Merhaba.
Merhaba.
Doğan Güneş.
Doğan Güneş. Shut up. Merhaba. Shut up.
Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere figür açılımının ikinci videosunu çekiyoruz.
Evet, çünkü bir sürü figürümüz birikti. Bu figürler alınırken Ezgi bana kızdı mı? Kızdı. Ama günün sonunda bence mutlu oldu.
Sorun niye kızdım? Çünkü batmış ve bitmiş durumdayız artık. Eğer karantinada aç kalırsam artık Thanos'un kolunu kemiririm, Hulk'ın kafasını kemiririm.
<gasps> Ezgi abarttığını düşünüyoruz hepimiz burada.
Vallahi abartmadığım şuradan görünüyor. Bir de bir önceki videodan görünüyor. Bunların hepsi yeni. Bir o kadar da eskileri var. Eldivenlerim var.
Aa, benim var mı?
Senin yok ama yırtılmış. Sen anlatacaksın.
Tamam. Peki.
Ben kalitesini kontrol edeceğim.
Şu da şu da şu da çok iyi. Şu da çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki figürler gerçekten çok iyi.
Onlar bayağı iyi.
Biz bir de niyeyse böyle beş on tanesini bir videoda gösteriyoruz ama hata yapıyoruz. Hep böyleyiz biz. Daha fazlasını sunmaya çalışıyoruz.
Evet ya.
Başkaları olsa şundan beş video falan çıkarırdı.
Getireyim mi bunları buraya?
Getir. Kalite kontrol yapacağım. Yine düşecek. Buradan izliyorum. Ay olmuyor. E, ama ne kaldı geriye? Hep yan karakterler düşmüş. <laughs>
Ben eldiven bittiği için Star Wars eldivenlerimi giydim. Bugün de bir Star Wars videosu koymuşken.
Şimdi sizi buraya aldık. Bakalım ışığımız nasıl oldu? Vallahi hiçbir fikrimiz yok. Ama hadi bir an önce başlayalım.
Stan Lee! Çok güzel bir figür.
Nasıl ama? Bakın burada beni de görebilirsiniz.
Aa.
Hemen kutusundan çıkaralım bence.
Tamam, çıkaralım. Yalnız afilli bir kutusu var. O yüzden göstermek istedim.
Bu arada biz bütün figürlerimizi Dreamers figürden alıyoruz arkadaşlar. Bu sorunun çok geleceğini biliyoruz. Güvenli bir alışveriş yapabilirsiniz. Çok severiz.
Ayrıca Stan Lee'yi de ve birçok figür de hediye etti o yüzden. <laughs>
Teşekkür ederiz. Çok güzel figürlerimiz oldu.
O zaman açıyorum.
Açıklamalar kısmına da bu arada linkini koyarız tabii ki. Oradan da bakabilirsiniz sitede neler var neler yokmuş diye.
Ya yakışıklı ya.
Çok... Aa, kalkanını bulmuşsun.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu figürün kalkanı bu değil.
<laughs> Ben de diyorum bu değil, evet. Çünkü üstünde Stan Lee yazıyordu onun.
Ya ben onun kalkanını odada bir yerde kaybettim. Özür dilerim, tamam.
Anıl bunu açmıştı ve figür sayfasına fotoğraf koymuştu. O yüzden bu kutu açılmıştı. Sizin için bir daha açtık.
Evet.
Öncelikle Stan'ciğimizin gözlükleri çok havalı ve tüm yüzündeki detaylar çok güzel. Ben saçlarının rengini çok güzel tutturduklarını düşünüyorum.
<laughs> Evet ya.
Böyle beyazlıklar var aralarda. Ondan sonra bakın çizgileri falan. Ay, çok tatlı ponçik. <laughs>
Peki pozlanıyor mu derseniz? Tabii ki de kendisi bir action hero olabiliyor.
Yani olsun o kadar da.
Yalnız buraya bir kalem, bak kalem tutar gibi el yapmışlar.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Ama kalem koymamışlar, olsun. Böyle bir şey koymuşlar. Dosyaları mosyaları içinde sanki. Yani her yerde çalışıyormuş.
Parçaları da çok güzel. Bir de Stan Lee için böyle bir figür yapmaları bence çok güzel bir şey.
Evet. Peki.
Ne geliyor acaba?
Bir dakika. Mümkün mü bu, bakalım.
<laughs>
Stan Lee Spider-Man olabiliyor mu?
<clears throat>
Gerçekten yapacak mıyız bunu?
Niye yapabiliyorken yapmayalım ki?
Pek olmadı ama böyle...
Yani.
Ama oldu. Neden olmadı diyorum? Çünkü böyle kafası garip hareketler yapıyor.
Tam oturmadı ama taraf olur.
Tam ot- ya oturdu ama böyle pozlayabilirsin sen şöyle. Oo. <laughs> Duydum ki üçünüz de aynı filmde olacakmışsınız. Ben böyle bir şey yazmamıştım. <gasps> Venom ele geçirdi.
Ya Ezgi sakin ol.
Hadi al.
Stan seni saygıyla anıyor ve kenara alıyoruz. Özür diliyoruz aynı <laughs> zamanda da.
<laughs> Şimdi de kafası kaybolacak belli ki. <laughs> Kafasının kaybolmasına çok az zaman kaldı. üç, iki, <laughs> bir. Muhtemelen Instagram'dan size yazarım. Kayboldu derim yani.
Peki bu?
Yani.
Hediye daha var. Ben bunu da açtım.
Olsun.
Abi karantinada açtım.
Dadan. Ama böyle kutu açılımı yapamayız.
Ya ben açtım, ne yapabilirim? Ama bak güzelce geri koydum. Hatta içine bir de hamburger koydum.
<laughs> Gerçekten üşenmemiş. Hepsini tek tek koymuş.
Hadi aç.
Ben kötü açarım. Söyleyeyim.
Seni düelloya davet ediyorum. Aa, Ezgi ne yaptın?
Ay acıdı mı? Ac- <laughs> Gerçekten çok güzel bir figür.
Ameliyatlı yerim. Ve bunun bir güzel yanı da yanında böyle bir stand çıkıyor. Ve böyle pozlanabiliyor.
Şimdi biz bunları açtık ya artık. Bu videoyu çektik ya.
Evet.
Ben bunu rafıma koyabilirim.
Evet, istediğin yere koyabilirsin.
Şimdi size öncelikle bir dakika konuşabilirim. Yüzünü göstermem gerekiyor arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın, şu güzelliğe bakın. Siz bir figürde böyle güzel bir yüz gördünüz mü? Hot Toys'lardan bahsetmediğimi anlamışsınızdır.
Marvel Legends için çok iyi.
Ve normalde de saçlarını çok kötü yapıyorlardı hep Natasha'nın bence.
Ya bir şey diyeceğim. Fragmanda daha uzun değil miydi saçları?
Evet ama bence mesela bu figür için güzel olmuş. Saç rengi biraz koyu geldi bana. Ne oluyor bu figürümüzde? Sen pozla. O zaman ben de size aksesuarlarını çıkarayım. Standını çıkarayım mı?
Çıkar tabii, her şeyini çıkar. Brofist.
Bir de tabii arkadaşlar bunlar böyle çok az sayılarda geliyor ülkemize. O yüzden de biraz böyle kaçırmamak için de hemen şey yapıyoruz.
Figürümüzün aksiyonu güzel ama bir şey diyeceğim. Kadın figürlerde kolda tek eklem oluyor. Bunu söylemiş miydik önceki videoda? Erkek figürlerde bak iki tane oluyor ya. Görüyor musun?
Hı hı.
Kolları biraz daha kaba olduğu için öyle yapıyorlar.
Hı hı.
Kadınlara yapmıyorlar ki estetik bozulmasın.
Dur. Evet doğru.
Ve patlama efektleri nasıl?
Çok güzel. Ben standını çok sevdim ve heyecanlıyım şu an onları yerleştireceğim için.
İşte bu şekilde Ezgi, nasıl, beğendin mi?
Evet çok sevdim. Siz de bu arada beğendiğiniz figürleri yorumlarda yazın, hangisini daha çok beğendiniz, hangisini favladınız. Bir de bu arada ben Instagram'da da aslında bunların ön açılışlarını da yapıyorum. Onu da itiraf etmek isterim.
<laughs>
<laughs> O yüzden oradan da takip edebilirsiniz beni.
Evet, hatta bunların pozlanmış halini de paylaşalım orada.
Hatta Anıl'ın figür sayfası var arkadaşlar. Bu figürleri orada böyle çok güzel fotoğraflar çekip paylaşıyor. Neydi adı?
A toy and a life.
Life, life, life.
<laughs> Bu yeni mi eklendi? <laughs> Her seferinde yeni bir şey ekleniyor.
<laughs> Yeni sezon yine.
Evet, yeter Natasha. Seni bir sonraki filmde görmek ümidiyle. Hoşça kal.
Evet, çatladık artık.
Selamımızı çakıyoruz.
Peki istediğin figüre geldik.
Bunu çok beğenerek aldım.
Deadpool ve Hit-Monkey.
<laughs>
<laughs> Aa, suratımıza bak.
Aşırı güzel. Aşırı güzel bir figür.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Aksesuarları çok iyi bunun.
Çok güzel. Sen bir de bunlarla çok güzel fotoğraflar çekersin. Ben bunu ilk gördüğümde de öyle şey yaptım.
Aa.
Seni düşündüm.
Ezgi çok teşekkürler. Burada da bir kalkan var.
Bunu Stanley'e verebiliriz. Öncelikle gitarımız çok güzel. Bunu almak istiyorum. Ben bir de bunu almak istiyorum.
Oy.
Biraz kaba davranırım. Tamam.
Deadpool?
O da çıksın.
Deadpool kafaları.
Deadpool kafaları var iki tane. Bu arada bu böyle. Yarısı açık maskesinin. Burada kapı tam hali var maskenin. Bir de böyle tamamen Ryan Reynolds'ın yüzünü görüyoruz. Ama bu Ryan Reynolds hali değil tabii.
Evet ama benziyorlar sonuçta.
Yani.
Bunun olması burada çok güzel. Böyle şeyleri çok seviyorum. Pembe tabancası da çok güzel ama bu çok güzel.
Evet.
Muhteşem ikiliyi bu kadar severek aldığın için ben de çok mutluyum açıkçası.
<laughs> Çünkü ben böyle yan şeyleri daha çok seviyorum. Böyle alternatifli figürler daha çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Esprili şeyler. Mesela Thor'un göbekli halini istiyorum. Ne kadar nefret etsem de filmde. Ama o gelmedi daha değil mi Anıl?
Gelmedi bize ya.
Ben onu Alp abiye bir sorayım.
İşte böyle bir ikili yani bunlar. Şu an çok güzel pozlayamıyorum da. Şarjımızı yemeyelim.
Evet, hızlı geçelim artık. Bununla güzel bir fotoğraf bekliyorum. Bu arada bu detay da güzel. Ben bu hareket etmiyor sanmıştım Anıl.
Hmm, tatlı. Onun bayrağı da var. Ah bayrağı.
<laughs> Ve aynı zamanda da böyle set alıyorsun ya, o da çok hoşuma gidiyor benim.
Evet. Direkt hikaye yazıp oynayabilirsin.
Evet, sen parçalarını kaybetsen de bilemeyeceğim.
Yeni figür geliyor. Ne istiyorsun?
Hmm.
Yok, bu geçen videodan.
Evet. Ama kızmış değil mi yine de?
Kızmış. Ezgi.
<laughs>
Çok iyi figür geliyor. Bam. Çok iyi.
Alkışlıyoruz. Saygıyla eğiliyoruz önünde.
Nasıl ama?
Çok başarılı.
Çok iyi.
Bakın. Bakın bu figür gerçekten çok güzel. Ya Marvel Legends ne kadar güzel oldu değil mi Anıl?
Evet. Kendi fiyat skalasına göre. Bir de şuna bak.
Of.
Efsane. Pelerinde taktık mı?
Kadın yakıyor. E tabi bu sette bu çok güzel oldu gerçekten.
Peki böyle mi dursun bu sence? Cate Blanchett suratıyla mı?
Böyle dursun bence.
Onun yanına ne yakışır?
Loki.
Şimdi şöyle oldu. Ben bunu ikinci el bulabildim. Ve çok aradığım bir figür daha buldum. Onlar ikisi birleşip bana geldiler.
Normalde aynı kutuda değiller mi?
Normalde aynı kutuda değiller. Bam. Groot ve Loki almış oldum.
Şunu biz almadık mı Amsterdam'da?
Bunu Amsterdam'dan almıştık. Onu buraya ekledim.
He, tamam.
Kaybolmasın diye.
İşte arkadaşlar diyorum size yani durmuyor. Aldıkları yetmiyormuş gibi bir de ikinci elin peşine falan düşüyor. Nasıl işler dönüyor oldu henüz çözemedim. Bilmiyorum, birbirlerine figür falan buluyorlar yani. Böyle bir haberler salınıyor, bir şeyler oluyor.
Dalga geçmemelisin.
Biliyorsunuz ki çok yakın zamanda dizisini izleyeceğiz. Yeni fragman tepkisini çektik. İşte karşınızda Loki.
Ama ben çok kötü pozluyorum bence.
Niye öyle yaptın?
Çişi gelmiş gibi <laughs> duruyor.
<laughs> Aa bak bir de bunu koymuş kutuya. Bu yoktu normalde.
Figürde mi yok normalde?
Hı. Bak bu hangi sahne biliyor musun?
Biliyorum.
Bildiğinizi sanıyorsunuz aslında. Kaldır kafanı.
Ben de kafamı kaldırdım.
Dur. Bu o sahne.
Figüran geldi bir önceki videoda.
<laughs> Figüran mı? Ya işte bu sahne, hatırladınız mı?
Hayır. <laughs> Bizde de Hulk var. Sahnesi var ya. Bizde de hamburger var. Bizde de Hulk var.
That's
Özet buydu. Değil miydi? Buydu bence Endgame'de.
Evet, Loki de böyleydi.
Yer misiniz? Hela ve Loki'yi de şöyle gösterince geçiyorlar artık. Gidiyorlar.
Aa, çok sevdiğim ama çoğu kişinin de tipini beğenmediği bir figür gösterelim.
Kim beğenmiyor?
Ya baktım internette bunun tipi çok güzel değil diyorlar. Bizim Arda da güzel değil diyor. Çünkü onda yok, kıskanıyor.
<laughs> Şey suratsız biraz.
Ha çünkü...
Gözleri çok parlıyor. Bence güzel bu figür bu arada. Nesini beğenmemişler?
Bence de. Yo ben beğeniyorum ya. Tabii bu ikisi yan yana gelince dedim ki galaksinin koruyucularını benim tamamlamam gerekiyor.
Tabii. Olmazsa olmaz.
Ve bir macera başladı.
Umuyorum ki daha fazla karakter çıkmasın dedikçe yok Young Avengers, yok Fantastic Four bir, bir daha. Bunlar bizim için figür demek. Ben o haberlere baktığımda hep figürleri düşünüyorum.
Haber çıkıyor, sana içerik oluyor, bana figür olarak da geri dönüyor.
İyi tamam, doğru.
Böyle bir döngü.
O zaman ben buradan Gamora'yı seçer. Gelir buraya koyarım. Hızlı ol.
Ve bak ikisini yan yana koymuşlar.
Aç.
Bu ikisini bulacağım diye bir tarafım çıktı açıkçası. İkinci ele düştüğü an biten figürler. Bulmak çok zor. Bu figürleri internette gördüğüm an konumuna baktım.
Hı hı.
Bizim Ulaş'a çok yakın. Ezgi'nin kuzenine.
Tamam.
Hemen onu aradım. Çok acil bir şey alman lazım. Benim için çok önemli dedim. Koştu. O çocukla buluştu. Figürü aldı. Sonra anladı figür olduğunu. Biraz sinirlendi.
Küfür etti.
Bir aralarda bilmiyorum.
Muhtemelen.
Oralarda kapattım telefonu. Al, aldık artık sonuçta.
<laughs> Vay be. Benim kuzenim yani çalışmış. Evet, karşımızda Gamora var. Bakın ya gerçekten bu figürün de bence yüzü çok güzel. Ben bunu daha önce Instagram'da göstermiştim bu arada Anıl. Storylerimde.
Evet göstermiştim.
<laughs> Kusura bakma ama biz de yapıyoruz bir şeyler. Baksanıza şu detaylarına bir.
Oo.
Kıyafeti çok güzel. Saçlarının geçişini çok güzel yapmışlar bu arada. Bence bu çok zor bir şey. Kuaförler bile tam olarak beceremiyor. <laughs> Şöyle boydan da görelim. Bak yüzükleri bile var bu arada. Özür diliyorum ama hiçbir detay atlamıyorlar artık. Eskiden bence bu kadar şey yapmıyorlardı.
Al o zaman.
Bu da ikinci el değil mi?
Evet işte birlikte geldiler. Nebula'nın yüzü çok güzel bence. Bir de Legends'da şu hoşuma gidiyor. Fiziklerini de oyunculara göre çok detaylı yapıyorlar ya.
Hı hı.
Hani boy oranları olsun. Nokta atışı yapıyorlar. Onu beğendim ben burada da.
Evet bak bunun daha böyle vücut yapısı aynı gerçekten. Bu da çok güzel ama ben bunu da çok sevdim.
Sevdiğim ve mutlu olduğum figürlerden. O zaman hemen geçeceğim bir figür daha. Bam! Drax the Destroyer. Ezgi suratına bak. <laughs>
<laughs> Drax işte.
Bıçağı var. Ama tipi güzel. Bence burada da yüzünü güzel yapmışlar.
Ben rengini çok sevdim bu arada. O çok çiğ yeşil yapmamışlar böyle.
Evet ya, bak doğru diyorsun. Ne, ne denir bu renge?
Evet.
Eş.
Çimento. <laughs>
Çimento yeşili.
Çimento grisi gibi. Ya böyle yeşillik de var ama Oxford yeşili gibi.
Çimento grisi.
Heh, Oxford yeşili.
Keşke aramızda resim okuyan biri olsaydı.
<laughs> Twerk. Na na na.
Ya Ezgi, nasıl hareketler bunlar?
Na na na.
<laughs> Drax biraz güdük gibi duruyor.
<laughs>
Açıkçası. Devasa bir adam olmasını beklerken Gamora ile yan yana koyunca ama o kadar da güdük olmadığı anlaşılıyor.
Evet ya.
Garip bir şekilde, farkında mısın?
Aa, yine bir dakika nasıl oldu bu?
<laughs> Ya.
<laughs> Ama erkekler normalde de daha kısa duruyor ya.
Evet, baksana. Evet, genişlediği için öyle oluyor.
Evet.
Neyse, bu ekibimizi bak buraya koyuyorum.
<laughs> Natasha'nın bu bağcılar pozu.
<laughs>
<laughs> Neden böyle? Abla bana da biraz <laughs> yer açar mısınız?
Ya öteleme Natasha'yı. Ama tabii ki de ekipte biri eksik hissedildi mi eksikliği?
Evet, o da gelecek. Müziğiyle gelsin. Ben de dahil olabilir miyim?
Burayı bir görseniz korkunç bir paket çılgınlığı. Groot'un boyu ba, büyümüş ya. Gamora'yı geçmiş, görüyor musun? Bu Groot üçüncü filmde yaşlanacak mı acaba? Orta yaşlı Groot mu olacak? Ne olacak?
Hey, hey.
Come and get your love.
Hey, hey.
Tamam tamam, çok özür dilerim. Korkunç bir senaryoyla daha. Quill'imizin tipini göster.
Gösteriyorum hemen.
Bana inanılmaz benziyormuş gibi gelmedi.
Evet, sadece andırıyor. Genelde böyle olduğu zaman böyle tam açıdan mesela Thor da hep benzemiyor fark ettiysen. Sarışınlarda bir sıkıntı var bence.
Thor iyi değildi ya. İdris gibiydi o.
Ama mesela sen onu pozlarken A Toy in the Life sayfanda böyle biraz şöyle bir açı yaptığında daha çok benzemişti.
Hmm.
Bak bu da böyle oldu işte.
Evet bak buradan oldu. Belli bir fotoğrafını baz alıyorlar herhalde.
Evet, onda da muhtemelen kötü çıkmış oluyor. Yakışıklı abimiz.
Güzel. Fark ettiyseniz tişörtünden ikinci filmin figürü kendisi bence.
Poposuna bakıyoruz.
Neden Ezgi sen?
<laughs> Bilmiyorum.
Aa, öbür kafası nerede bunun?
Hey. Maskesi nice ne demiyor ki? Bak böyle güzel oldu işte. Çünkü benzememe sorunu ortadan kalkmış oldu.
Maskeli durabilir böyle bir rafta bir yerde.
Poposuna bakalım. <laughs> Buraya alalım yine işemiş pozuyla.
Yani en azından şöyle aç vücutlarını ya.
Ama benim öyle bir sabrım yok.
Nasıl bir şey yok ki.
Ben o kadar sabırlı biri değilim.
Şu kadar.
Evet, ekibimiz de tamamlandığına göre.
Tamam, bu ekibi şimdilik kaldırıyorum.
Kim geliyor?
Yaptığım garip bir alışveriş gelsin mi?
Gelsin. Anlamsız. Thor'u da koymuşlar ki hani ilgi çeksin.
<laughs>
<laughs> Şu poz ne peki? Bir dakika. <laughs>
Hello mate. Şimdi Jeff Goldblum'a laf edemez.
Bu arada figür güzel. Ben almayı tercih etmezdim.
O zaman çok şey kaçırırdık.
Ne?
Gerçekten çok güzel.
Tabii ki çok güzel.
Şu detaya bakar mısınız? <laughs> Benim bile böyle ojelerim yok.
<laughs> Çok kaliteli karakter, öyle değil mi?
Bir dakika, ellerini de göstereyim. Bu sene biliyorsunuz ki mavi oje modaydı. Modayı Jeff'ten takip edebilirsiniz.
Ya bir de ya bunun da hareketleri biraz ilginç. O Jeff Goldblum'un kendine has, kendine denir, kendine münhasır cins hareketlerini yapabiliyorsun.
Bir de yüzünü, yani bunu gerçekten benzetmişler mesela.
Evet bak hafif üstten bak. Hı.
Aynı.
<laughs> Korg hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel yapmışlar. Sen demiştin ya kaba figürlerin mesela Hulk gibi, işte Thanos gibi kafaları tabii çok oynayamıyor.
Ensesi kalın diyoruz ona.
Ensesi kalın, <laughs> ense şaplak.
<laughs> Evet, kaba.
Ama bu güzel pozlanır bence yine de. Pozlanabiliyor mu? Şu kıyafetinden dolayı biraz zor gibi ama çok güzel ya. Sevdim. Bak, baksanıza kıyafetin detaylarına. Ama tabii işte sen demiştin ya yine bu tarz böyle pelerini olanlar mesela Doctor Strange de işte bunun gibi.
Hmm.
Böyle tabii çok bacak hareketi yapamıyor. Açamıyor bu mesela kıyafetten dolayı. Arkayı açabiliyor ama önü açamıyor.
Evet.
<laughs> Bu çok itici oldu.
Strange örneğin için hemen geldim. Evet, bundaki bacaklardan bahsediyorsun.
Evet, şu işte şu kıyafetimdeki şunlardan dolayı çok kıvıramıyoruz bunları.
Evet ama Benedict'imizi de hatırlamadan geçmeyelim.
Evet, çok güzel. Ay.
Korg'un boy oranına bakacağız. Mesela yanında Hulk olduğunda nasılmış?
Hmm.
Hulk mutlaka daha büyük.
Bak şimdi. Hulk büyüktür Korg'dan, Thanos büyüktür hepsinden. <laughs>
Oha ya, Thanos Hulk'tan ne kadar büyük ya.
Peki şey nasıl? Hulkbuster.
Bir dakika, nerede o?
Ya bu, ben bu figürü çok seviyorum. Bir öncekinde de göstermiştik. İşte.
Bir dakika beyler, bir dakika. Fantastik büyük ya. Büyük olması bir yana bunun hareket kabiliyeti beni hayran bıraktı.
Bir şey söyleyeyim mi? Hepsinden iyi.
Kabul edilemez. Thanos alt edildi. Evet, buraları dağıttık.
Bunu da alıyorum.
Ben bunların hepsini bak bir arada gösterdiğimde fantastik olacak.
Çok güzel. Bir tane daha favorim var şimdi. Onu da hemen gösterelim.
Hangisi?
Kingpin. Bunu da ben seçip aldım.
Aç bakalım.
Daredevil'da Kingpin'i ben çok sevmiştim. Bir düşman olarak çok başarılı bir karakter bence. Ben karakterinin zekasını falan seviyorum. Normalde şöyle çizgi romandaki tipi.
Evet, Fox Kids'ten hatırlayanlar hatırlar. Bu seride de bu arada Mary Jane ile Gwen de gelecek bak. Ama gördüm M J'yi.
Ama sevmedim, sevmedim.
Sevmedin mi?
Hmm.
Tamam, bunu şu an açıyor musun peki?
Evet. Sen ben bunu açana kadar başka bir figür göster bence.
Ama bitti figürler.
Ya eldivenim koptu.
<laughs> Arda'nın hediyesini göstereyim mi?
<laughs> Göster.
Dom. Bu figürü bana Arda hediye etti. Arda'yı nereden biliyorsunuz? Bros kanalından. Ne istiyorsun sana doğum gününde ne alayım dedi. Ben de bunu istedim şımarık gibi. <laughs>
Her zamanki hali.
Çünkü yine bulunamayan bir figürdü ama bulduk. Kitap gibi oldu ha.
Aa, güzel bir kitap. Böyle figürlü kitap olsa ya.
Hakikaten mantıklı.
Ama çok ağır. <laughs> Hmm.
Mantıksız. Çok iyi be.
Ya ben Wolverine izlemek istiyorum ya.
Ya izle, bir sürü filmi var.
Ben istemiyorum. Yeni istiyorum.
Ya ama hep yeni hep yeni olur mu ya?
Ya olacaktı. Endgame'de olacaktı.
Tam olmadı işte.
İstedim.
Öldü lan işte, <laughs> öldü. Hugh Jackman abimizin efsane bir figürü kendisi. E, çıplak. Evet, ona yapabileceğim bir şey yok. Kafası değişebiliyor. Extremely sinirli bir hali var elimizde. Extremely over sinirli bir hali daha varmış Ezgi. Çıldır modu. Tabii
Kemik halleri de var. Daha tam <laughs> elime bakın ya.
adamantium pençelerinin yanında bir de kemik pençeleri de var. Oh, hadi şunu göster bir de. Şişman. Of.
Akıllı olun, sinirimi bozmayın. Nerede o Thanos? Eldiveni varmış bir tane. Yok taşlar topluyormuş, yok bilmem ne.
<laughs>
Thanos yok, ben varım.
Bu gayet tıknaz biri gibi duruyor yine gördüğünüz gibi. Çok iyi değil mi? Tam bir zengin. <laughs> Peki Daredevil var mı senin?
Yok. Ezgi, benim Daredevil'ım yok.
Ben Daredevil istiyorum.
Bir, bir Daredevil alsana.
Tamam. Vallahi ben sevdim bunu da. Anıl nasıl duruyor? Böyle heykel gibi duruyor bu daha çok. Bunu böyle çok oynamayacaksın.
Yani evet, onun aksi. Aa, o hangi figürle şey biliyor musun?
Hangi figürler? Şöyle yakın detaylarını da alayım sizin için.
Hani çizgi roman versiyonu ya.
Hı hı.
Çizgi romandan bir iri abimiz belki ona yakışır.
Hmm. Bak.
Hani kanka olabilirler.
Bu ne taşı? Al al bunu da al.
Al al, doymadın.
<laughs> Evlenmişler.
<laughs>
Şarjımız bitiyor.
O zaman bir toparlayalım.
Asıl bize Dreamers figür şey verdi. Thanos'un eldivenini. Onunla ama apayrı bir video çekmek istiyoruz. Çünkü o onu hak ediyor bence.
Bence de. Çok özelliği var.
Ee, evet.
Çok güzel.
Onunla güzel fikirlerimiz vardı ama işte şimdi karantinadan falan yapamadık. Sokak, yani dışarıda çekecektik çünkü ama olmadı.
Ama olmayacağı anlamına gelmez.
Neyse. Evet, belki de yaparız. On, onunla böyle güzel bir vlog çekeriz diye düşünüyoruz.
Evet.
Çıkarayım bunları artık, kurtulayım. Pişti ellerim. Hadi sen şimdi bunları toparla, pozlandır. Kapanış fotoğrafı olsun. Oo Anıl, dizmişsin her şeyi.
Dizdim.
Çok güzel. Şimdi göstersin o zaman. Neler yaptın göster.
Şöyle yakından başlayayım, dur. Evet, figürlerimizi bir şekilde bir araya dizdim Ezgi. Ne diyorsun?
Vallahi çok güzel olmuş. Sen buradan bence yine figür sayfana fotoğraf çıkarmışsın. <laughs>
<laughs> Loki'nin ne bekliyordun ki pozuyla? Come on.
Vallahi güzel oldu. Sen bu işi biliyorsun Çelikkaya.
Teşekkürler.
Şimdi biz istemiştik ki aslında bir önceki figürleri de buraya koyalım. Ama sonra düşündük. Dedik ki bir sonraki videoda belki böyle bir şey yaparız.
Evet, mesela bir sonraki videoda kim bilir ne kadar fazla figür alacak Ezgi bana.
Belki az olur da bunları yanına şey yapıveririz.
Neyse.
<laughs> Neyse, doğum günü geldiği için belki bir şeyler düşünürüz.
Onları da bir önceki videodakileri de bunları da birleştirip fantastik bir fotoğraf çekelim mi?
Yapalım. Daha bizim Ant-Man'lerimiz var. Bizim bir sürü figürlerimiz var ya. Onları da gösterelim. Yani sadece yenileri göstermeyelim.
Başka bir videoda.
Aralara bir de eskileri de sıkıştıralım.
Evet, doğru diyorsun.
Çünkü çok güzel eski figürlerin var senin.
Yani isterseniz yapabiliriz. O istediğinizi anlamamız için de ne yapmamız gerekiyor zaten biliyorsunuz.
Evet.
Lütfen artık kanalımıza abone olun. Videoyu beğenip paylaşın. Hayat paylaşınca güzel. Bunu sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza atın bunu. Deyin ki ben içlerinden şunu sevdim. Doğum gününüze böyle bir göz kırpın. Arkadaşınıza da bir mesaj göndermiş olursunuz.
Evet.
Sevgilinize, dostunuza. Büyük bir hizmet var burada.
Evet, ayrıca bilmeyenler için de söyleyeyim, yeni gelenler var sonuçta aramızda. Bu kanalda Ezgi daha önce bir sürü Legends hediye ettiği için ve hediye etmeye de devam edeceği için hep bir Legends konusu dönüyor ister istemez.
Evet, tabii ki. Evet, bu kanala yeni geldiyseniz ve bizi sevdiyseniz ve bizi desteklemek isterseniz de kanalımıza abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. O zaman bir sonraki kutu açılımı, figür açılımı videosunda, Marvel incelemelerinde ya da diğer dizilerde, filmlerde, Netflix yapımlarında bilmem bir sürü şey yapıyoruz bu kanalda. Bunları beklemek için bildirimleri açıp abone olmanız yeterli. <gasps> Korkunç oldu Anıl.
<laughs> O zaman
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
bye.
Sen buraları toplarsın. Bye.
Toplamam.